Üçüncü nokta, Kur'an o asırdan ta şimdiye kadar öyle bir belagat göstermiş ki, Kabe'nin duvarında altın ile yazılan en meşhur ediplerin Muallakat-ı Seb'a namıyla şöhret şiar kasidelerini o derece indirdi ki, Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'den indirirken demiş, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı. Hem bedevi bir edip Festa'a bima tu'mer ayeti okunurken işittiği vakit secdeye kapanmış. Ona demişler, sen Müslüman mı oldun? O demiş, hayır, ben bu ayetin belagatına secde ettim. Hem ilmi belagatın dahilerinden Abdülkahir Cürcani ve Sekkaki ve Zemahşeri gibi binlerle dahi imamlar ve mütefennin edipler icma ve ittifakla karar vermişler ki Kur'an'ın belagatı tâkat-ı beşerin fevkindedir, yetişilmez. Hem o zamandan beri mütemadiyen meydan-ı muarezaya davet edip mağrur ve enaniyetli ediplerin ve belilerin damarlarına dokundurup gururlarını kıracak bir tarzda der: ya bir surenin mislini getiriniz veyahut dünyada ve ahirette helaket ve zilleti kabul ediniz diye ilan ettiği halde o asrın muannid belileri bir tek surenin mislini getirmekle kısa bir yol olan muarazayı bırakıp uzun yol olan can ve mallarını tehlikeye atan muharebe yolunu ihtiyar etmeleri ispat eder ki o kısa yolda gitmek mümkün değildir. Hem Kur'an'ın dostları Kur'an'a benzemek ve taklit etmek şevkiyle ve düşmanları dahi Kur'an'a mukabele ve tenkit etmek sevkiyle o vakitten beri yazdıkları ve yazılan ve telahuk-u efkar ile terakki eden milyonlarla Arabi kitaplar ortada geziyor. Hiçbirisinin ona yetişmediğini hatta en adi adam dahi dinlese elbette diyecek bu Kur'an bunlara benzemez ve onların mertebesinde değil. Ya onların altında veya umumunun fevkinde olacak. Umumunun altında olduğunu dünyada hiçbir fert, hiçbir kafir, hatta hiçbir ahmak diyemez. Demek mertebe-i belagatı umumun fevkindedir. Hatta bir adam Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ayetini okudu. Dedi ki bu ayetin harika telakki edilen belagatını göremiyorum. Ona denildi, sen dahi bu seyyah gibi o zamana git, orada dinle. O da kendini Kur'an'dan evvel orada tahayyül ederken gördü ki mevcudat-ı alem perişan, karanlık, camit ve şuursuz ve vazifesiz olarak hali, hadsiz, hudutsuz bir fezada, kararsız, fani bir dünyada bulunuyorlar.
Birden Kur'an'ın lisanından bu ayeti dinlerken gördü. Bu ayet kainat üstünde, dünyanın yüzünde öyle bir perde açtı ve ışıklandırdı ki, bu ezeli nutuk ve sermedi ferman asırlar sıralarında dizilen zişuurlara ders verip gösteriyor ki, bu kainat bir cami-i kebir hükmünde, başta semavat ve arz olarak umum mahlukatı hayattarane zikir ve tesbihte ve vazife başında cuş-u huruşla mesudane ve memnunane bir vaziyette bulunuyor diye müşahede etti. Ve bu ayetin derece-i belagatını zevk ederek sair ayetleri buna kıyasla Kur'an'ın zemzeme-i belagatı arzın nıfsını ve nev-i beşerin humsunu istila ederek haşmet-i saltanatı kemal-i ihtiramla 14 asır bila fasıla idame ettiğinin binler hikmetlerinden bir hikmetini anladı.